Herkese merhaba. Bugünkü konumuz astım ama belki de daha önce hiç duymadığınız bir yönüyle fiziksel belirtilerin çok daha ötesine geçip ruhsal mesajlarına odaklanacağız. Ve bakın, daha en başından ne kadar iddialı bir cümleyle karşılaşıyoruz. Bu bakış açısı astıma dair bildiğimiz her şeye meydan okuyor aslında. Yani diyor ki astım aslında bir hastalık değil, bedenin bize bir şeyler anlatma şekli. Ruhumuzun "hey, burada bir sorun var, bir şeyler yolunda gitmiyor" diye seslenmesi gibi. İşte bu tablo o iki farklı dünyayı çok güzel özetliyor. Bir yanda tıbbın söylediği, bildiğimiz bronş hassasiyeti, alerjik reaksiyonlar var, diğer yandaysa bambaşka bir dil var. Bastırılmış bir hakikat, ruhun yardım çığlığı. Peki bu mesaj nerede başlıyor? Nereden geliyor bu ses? İşte bunun için biraz geriye, her şeyin başladığı yere, çocukluğumuza gitmemiz gerekiyor. Şöyle bir düşünelim. Bir çocuk sadece havayı değil, bulunduğu ortamın bütün atmosferini içine çeker, değil mi? İşte tam da bu noktada o konuşulmayan korkular, o sessizlikler çocuğun nefesinin bir parçası haline geliyor. Ve bu durumun üç temel sebebi olabileceği belirtiliyor. Birincisi, bastırılmış korkular. Yani evdeki gerginliği, o duygusal soğukluğu solumak. İkincisi, yaşam enerjimizle doğrudan bağlantılı olan anne ile kurduğumuz o ilk bağdaki zayıflıklar. Ve üçüncüsü, belki de en ilginci, karmik kodlar. Yani atalarımızdan bize miras kalan, onların susturulmuşluklarına, boğulmuşluklarına dair travmalar. Çocukluğu geride bıraktık diyelim. Peki sonra ne oluyor? Sırada kimliğimizi aradığımız, ben kimim diye sorduğumuz o fırtınalı gençlik yılları var. Peki, gerçekte olduğumuz kişiyi, içimizdeki o sesi bastırmaya çalıştığımızda bedenimiz ne yapar? İşte bu dönemde çatışma tam da bu noktada alevleniyor. Kendin olma mücadelesi. Bu dönemdeki tetikleyiciler de oldukça çarpıcı. Mesela aileden, okuldan gelen baskılarla yaşanan kimlik krizleri veya cinsellik, yaratıcılık gibi konularla ilgili mücadeleler. Ama en şaşırtıcısı şu, epigenetik aktarım. Yani ailede hiç astım öyküsü olmasa bile önceki nesillerin ifade edemediği duyguları bizim taşıyor olmamız. Ve geliyoruz yetişkinliğe. Artık bardağın taştığı, bunca yıl birikenlerin bir şekilde dışarı çıkmak zorunda kaldığı o döneme. İşte tam bu noktada bir sözsüz isyana dönüşebiliyor. Hani deriz ya, bu ilişki beni boğuyor, bu iş yerinde nefes alamıyorum. İşte bu his bedenin dilinde fiziksel bir çığlığa dönüşüyor. Yani mesele şu, beden bir yolunu buluyor, buna ister sessiz bir isyan deyin, ister kalp ve boğazda biriken o affedememezlikler, o yutulan kelimeler, isterseniz de ruhun tekamül yolculuğunda seçtiği karmik bir ders deyin ama sonuç değişmiyor, beden dilin söyleyemediklerini haykırıyor. Peki tüm bu parçaları nasıl birleştireceğiz? Gördük ki astım tek bir nedene bağlı değil. Aslında çok katmanlı, oldukça karmaşık bir yapı.
İşte bu tablo o yapının adeta bir röntgenini çekiyor. Bakın, zihinsel katmanda boğuluyorum gibi düşünceler var. Ruhsal katmanda atalardan gelen travmalar. Duygusalda korku, öfke, suçluluk. Ve bu böyle devam ediyor. Fiziksel, hücresel, hatta mikrobiyolojik seviyeye kadar iniyor. Yani olay sadece ciğerlerde değil, bütün varlığımızda yaşanıyor. Tüm bunları öğrendikten sonra akla şu soru geliyor. Peki ne yapacağız? İşte tam bu noktada bakış açımızı tamamen değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü astımınız bir düşman değil, size yol göstermeye çalışan bir rehber. Yani artık neden ben diye sormayı bırakma zamanı. Onun yerine kendimize şunu sormalıyız. Hangi gerçeği duymamak için direniyorum? Hangi gerçeği bastırıyorum? Ya da neden doya doya özgürce bir nefes almaktan korkuyorum? İşte bu soruları sormaya başladığınızda pasif bir kurban olmaktan çıkıp bedeninizi dinleyen aktif bir kaşife dönüşürsünüz. Ve bu yolculuk bizi en temel, en sade gerçeğe getiriyor. O büyük hakikat nefesin ta kendisinde gizli. Cevapları dışarıda aramaya gerek yok. Her şey, alıp verdiğimiz o her bir nefesin içinde zaten mevcut.